Anayasal düzenden sözü açmışken aslında anayasanın yasal koruyucusu konumundaki Anayasa Mahkemesi'nin bile verdiği e, kararın anayasaya uygun görülmediği için uygulanmadığı ilginç günler yaşıyoruz. Yani bir süredir bu durum böyle. Can Atalay örneğinde böyle. Yargıtay üçüncü Ceza Dairesi özetlersem bir kez daha Anayasa Mahkemesi'nin Can Atalay hakkında verdiği ihlal kararının hukuki değeri olmadığına ve karara uyulmamasına karar verdi. Tabii kararı şöyle bir anımsatayım izleyicilerimiz için. Ne olmuştu? on üçüncü Ağır Ceza anayasanın kararına uymamıştı. Yargıtay'a göndermişti. Yargıtay'da A Y M üyeleri hakkında suç duyurusunda bulunacak kadar durumu ileriye ilginç bir noktaya taşımıştı, bir tepki göstermişti. Yani A Y M kararlarını uygulanamaz hale getirmişti diyebiliriz. E tabi bunun üzerine ne oldu? A Y M bir kez daha res çekti. İşte on üçüncü Ağır Ceza yine A Y M kararını Yargıtay'a gönderdi. İnanılmaz bir silsile. Şimdi bugün geldiğimiz noktada Yargıtay ikinci kez senin aldığın kararların hukuki değeri yok dedi. Yalnız ilginç bir tanım kullandı. A Y M'nin aldığı kararın jüristokratik bir tavır olduğunu duyurdu. Doğru duydunuz. Jüristokratik. Evet, hani o hatırlarsanız e, Nurettin Nebati'nin kullandığı bazı epistemolojik gibi kavramlar vardı ekonomide. Şimdi hukukta farklı bir kavramı konuşuyoruz. Bu jüristokratik kavramını da tartışacağız herhalde artık bu Can Atalay mevzusunda. E ne demek? Biz çeşitli kaynaklara da baktık. Yabancı bir kelime. Türkçe'ye de jüristokratik olarak geçmiş bulunuyor artık. Basitçe yargıçlar yönetimi olarak tanımlanıyor. Demokrasiye zıt bir kavram olarak görülüyor. Yani hani nasıl desek yargıçların oligarşik bir yönetim biçimi gibi bir ifade söz konusu. İşte fonksiyonlarını ileri götürmeleri anlamına geliyor, yetkilerini aşırı kullanmaları anlamına geliyor. Kabaca bu şekilde tanımlayabiliriz. Anayasa Mahkemesi'ne e, senin bu konularda yetkin yok, sen yargı oligarşisi oluşturmaya çalışıyorsun denmiş oldu. İlginç bir tanımla Can Atalay mevzusunun geldiği son nokta bu şekilde. Ne diyorsunuz Mehmet Bey? Yargıtay'a göre A Y M yargıçları jüristokratikmiş.
Yani şeye e, literatüre tabii vardır.
Bu tanımı daha önce duymuş muydunuz? Biz epey bir araştırdık bugün, literatürde var mı yok mu?
E, evet vardır ama bu literatüre yeni bir şey katıyor e, Yargıtay. Yargıtay gerçekten son dönemde hukuk literatürüne çok şey kattı. Anayasa Mahkemesi kararını on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi dinlemiyor. on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi Anayasa Mahkemesi kararını on üçüncü şey üçüncü Ceza Dairesi'ne gönderiyor. Üçüncü Ceza Dairesi Yargıtay Başkanlığı'na gönderiyor. Yargıtay Başkanlığı neredeyse tutuklayın bu Anayasa Mahkemesi üyelerini diyecek bir karar alıyor. Tekrar Can Atalay avukatları İşçi Partisi başvuruda bulunuyor. İkinci defa bir karar çıkıyor. Bu çıkan kararın gerekçesi yazılıyor. Gerekçede birçok atıfta bulunuluyor. Tekrar e, mahkemeye cezayı veren on üçüncü, on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderiyor. Mahkeme tekrar bunu üçüncü Ağır Ceza'ya gönderiyor. Bu sefer üçüncü şey üçüncü daire, Yargıtay'ın üçüncü dairesi başkanlığa bile göndermeye gerek bulmadan böyle bir karar yok, yok hükmündedir deyip kaldırıp atıyor. Bakın şimdi anayasanın yüz elli üçüncü maddesi diyor ki resmi gazetede Anayasa Mahkemesi kararları resmi gazetede hemen yayınlanır ve yasama, yürütme ve yargı organlarını, idare makamlarını, gerçek ve tüzel kişileri bağlar. Şimdi birincisi şuna takmışlar. Anayasa Mahkemesi kararları resmi gazetede hemen yayınlanır. Bak ne diyor üçüncü Ceza Dairesi? Anayasa Mahkemesi tarafından önüne gelen başvurular arasında subjektif nitelikte sonuç doğurması gereken bireysel başvurular sonucunda verilen kararların resmi gazetede yayınlanması zorunluluğu mevcut değildir. Ya anayasa anayasa yüz elli üçüncü madde diyor ki anayasa kararları hemen resmi gazetede yayınlanır. Nitekim bu kararda gece verildi, yayınlandı. Hemen resmi gazete bunu yayınlandı. Fakat üçüncü daire diyor ki hayır, böyle bir şey yok. Bu zorunluluk değil. Resmi gazetede yayınlanması zorunluluğu mevcut değildir. Niye?
Niye?
Kişisel başvuru olduğu için diyor. Ya anayasanın yüz elli dokuzuncu maddesi kişisel başvurular bekletilir. Anayasa Mahkemesi'nin öbür kararları yayınlanır diye bir şey yok ki. Anayasa Mahkemesi kararı kişisel başvuruda da karardır. Esasa ilişkin konuda da karardır. Bunun ayrımını yani Danıştay'ın şey Yargıtay'ın üçüncü Ceza Dairesi mi yapabilir? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Evet.
Böyle bir şeyin olması mümkün değil bir. İki, ya çok ilginç. Burada bir tane örnek veriyorlar. Şeyden örnek veriyorlar. İmran Han Pakistan'dan. Pakistan'da ne olmuş? Pakistan'da İmran Han başbakanken, başbakanlığı devam ederken seçim yapılmış. Meclisin çoğunluğu değişmiş. Meclisin çoğunluğu demiş ki biz bu başbakanı değiştireceğiz. İmran Han da demiş ki Pakistan'da ben bu meclisi feshettim.
Anayasa Mahkemesi'ne gitmiş. Anayasa Mahkemesi demiş ki meclisin çoğunluğu değişti. Ey İmran Han, sen meclisi feshedemezsin. Bu örneği veriyorlar. Bundan daha doğal ne olabilir ya? Meclisin çoğunluğu değişmiş, İmran Han'ın yetkisi yokmuş. Dolay ya ben bu örnekten hiçbir şey anlamadım. Biraz daha ha ha biraz daha çalışacağım.
Evet, biz zaten biz de anlayamadık açıkçası. Bir oraya gidiyor, bir buraya gidiyor. Şimdi jüristokratik kavramı var.
Biraz daha biraz daha çalışacağım bu konuya.
Evet, peki.
Bir de kararda önemli olan şu: meclise atmış tekrar topu üçüncü daire.
Nedir? Özetleyelim. Hı hı.
üçüncü daire tekrar meclise atmış topu. Yani meclis karar versin, biz de işin içinden çıkamadık diyor. Ee, bu var. Jüri, e, jüristokrasiyi jüriden yola çıkarak okuyorum.
Jürist söylemesi de zor, evet.
Jüristokrasi, e, çok çalıştım buna, bu, bunu konuşacağım için. Jüristokrasi. Çünkü ben de ilk defa duyuyorum. Ya böyle bir şeyi e, literatüre dahil ediyor. Bunun konuşulmasını istiyorlar. Bunun konuşulmasını arzu ediyorlar e, yargıtaycılar. Bence bunu çok fazla tartışmaya e, şeye gerek yok. Oligarşik bir yönetim, e, oligarşiden de Sami bahsetmişti. Demek ki oligarşi var. O, e, oligarşik bir yönetim tarzında olan bir şey. Oligarşik yönetim tarzında ne oluyormuş? Jüristokrasi oluşuyormuş.
Evet.
Jüristokrasi de e, yani Anayasa Mahkemesi üyelerinden oluşuyormuş.
Evet.
Halbuki halbuki Türkiye'de bir dakika, bir dakika Türkiye'de bak, Anayasa Mahkemesi var.
Mehmet abi iz, izin olursa bir şey söyleyebilir miyim? Juristokrasi ile ilgili olarak.
En üst en üst yargı organı.
Size geleceğim şimdi. Hı hı.
Danıştay var, Sayıştay var, Yargıtay var.
Evet.
O zaman Yargıtay'da da bir jüristokrasi oluştu. Anayasa Mahkemesi kararlarına karşı toptan direniyorlar. Madem toplu bir karar veriyorlar, hiçbir muhalif falan olmuyor ki Anayasa Mahkemesi kararında biliyorsun on beş üye var, on dördü katıldı, on biri bu kararı verdi, üç tane de muhalif çıktı.
Hı hı.
Yargıtay kararında, Yargıtay kararında, üçüncü daire kararında bir muhalif var mı? Bu kararı verenler arasında. Asıl jüristokrasi eğer bu mantıkla gidilirse Yargıtay'da var der biri de çıkıp.